Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günlere hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Şerit üzerinde anlatım yapacağım arkadaşlar. Bunun numarasını yazmamışım, çok üzgünüm ama nar çiçeği diye geçiyor diye biliyorum Leylak markası. Bu da 117 numara. Şerit üzerinde bir anlatım yapacağım. Sıralı bir anlatım oyası olacak bu şu an. O nasıl bir cümleydi? Sıralı bir anlatım oyası. Şimdi ilk başlarken diye başlayacağız. İpimi tığıma sabitledim. Kamera açımızı yakınlaştıralım. Instagram üzeri geldi bu modelin isteği bizlere. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Başına bir kez aldım. İlk tığ battısına girdim ilk başlarken. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki. İlk trabzanımızı şu şekilde yapmış olduk ilk başlarken. Başına bir alıp aynı noktaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir aldım, tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına bir alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 4 adet trabzanımız oluştu. Şimdi bu noktada bir adet zincir çekip örümcek çekiyorum. Şu şekilde bir örümcek çektim. Üzerine yine aynı boyutta ikinci örümceğimi çekiyorum. Yani 2 adet örümceğimiz oluştu. Başına bir alıyorum. 1, 2, 3, 4 tığ batısı atlayıp 5'e giriyorum. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Birinci trabzan. Başına bir alıp aynı noktaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim ikinci. Başına bir aldım, aynı noktaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim üçüncü. Başına bir alıp aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Dördüncü trabzanımı yaptım. Bir adet zincir çektim. Yine bir adet örümcek çektim. Üzerine aynı boyutta ikinci örümceğimi çektim. Başına bir aldım. 1, 2, 3, 4 tane tığ bası atladım. 5'e girdim. Önce bir çektim. Sonra 2, sonra 2. Birinci trabzan. Bu noktaya toplamda 4 adet trabzan yapıyorum. Aynı tığ battı içerisine. 4 tane trabzanımı yaptım. Bir adet zincir çekip yine örümcek çekiyorum. Örümceğimin üzerine ikinci örümceğimi çekiyorum. Başına bir alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane tığ bası atlayıp 5'e giriyorum. Önce bir çektim. Sonra 2, sonra 2 ilk trabzanım. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilk sıramız ilerleyip gidiyor arkadaşlar. İlk sıramızın yapım aşaması bu şekilde devam ediyor. Şöyle göstereyim. Bakın 4 trabzan, 2 örümcek, 4 tığ bası atlayıp 5'e girip yine 4 trabzan, 2 örümcek, 5. tığ battıya girip 4 trabzan. Bu şekilde ilk sıramız.
Gelen model bu şekildeydi. Mehtap arkadaşımız gönderdi. Şimdi şu kırmızılı noktayı yapacağız. Ben orasını yeşille yapacağım. Alt tığ basını yeşille gitmiştim. İkinci sırada ipimizi şöyle tığ battısına sabitleyelim. İpimi tığ battısına sabitledim. Başına bir kez aldım. Şimdi bakın, iki örümceğimiz var ya, iki kanadını aldım. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki. Bakın iki kanada ilk trabzanımı yaptım. Başına bir aldım, tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci. Başına bir alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Üçüncü. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, dördüncü. Aynı işlemle beşinci. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bu ilk örümceğin iki kanadına 10 adet trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başına bir aldım. Buradaki iki kanada geçiş yapıyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki çektim. Bakın bu şekilde. Başına bir aldım, tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Buraya da toplamda 10 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın bu şekildeyiz şu an. Ne yapıyorum? Bu noktada başına bir kez alıyorum. Bakın buradaki iki kanada atlıyorum direkt. Örümceğin iki kanadına. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın bu şekilde. Buraya da toplamda 10 adet trabzan yapıyorum. Bu trabzanları 8 de yapabilirsiniz gözünüze çok geliyorsa arkadaşlar. 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. trabzanımı da yaptım. 4 zincir çekiyorum. Bakın. Başına bir alıp buradaki iki kanada geçiş yapıyorum. Buraya da 10 adet trabzan yapıyorum. Bu bir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekerek 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın buradaki 4 trabzan noktalı ara var ya, şurada altta. Başına bir alıp direkt buradaki iki kanada atlıyorum. Buraya hiç batırma etme yok. Direkt iki kanada atladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. İlk trabzanımı yaptım. Buraya da toplamda yine 10 adet trabzan yapıyorum. Dediğim gibi sizler 8 trabzan 8 trabzan da yapabilirsiniz. 3, başına bir alıp girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın. Şimdi ne yapıyoruz? 4 zincir. Dediğim gibi arkadaşlar sanki trabzan sayılarım biraz çok oldu benim. 8 8 de yapabilirsiniz buradaki trabzan sayılarını. Yani 8 buraya, 8 buraya şeklinde. 4 zincir çekip başına bir alıp buraya geliyorum. 8 yapmışsanız buraya da 8 yaparak devam ediyorsunuz. Ben 10 yapacağım yine. 10 tane trabzan yapıyorum. Sonra başına bir alıp buradaki ikili örümceğin kanadına geçiyorum. İki kanadını alıp yapıyoruz. Araya 4 zincir çekip tekrar buraya geçip buraya yapıyoruz. İkinci kısmımız da bu şekilde kısmımız. Bu şekilde bir işlemimiz oldu. Sizler trabzanları eksiltin arkadaşlar. 7 veya 8 yapın. 7, 7 şeklinde veya 8, 8 şeklinde. Ben sayamadım. Resimde gördüğünüz gibi sayılacak gibi değil. O yüzden gelişi güzel yaptım trabzan sayısını. Şimdi bu sıramızda bakın bu ortada 4 zincir çekmiştik ya, buraya ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Aynı noktaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim.
1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip bu iki aradan girdim, kapattım. 3 adet zincir çektim. Yine yuva içerisine kapatıyorum. Bu birinci pimpiri. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir çektim. Bakın bu aradan girdim, kapattım. 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine sık iğne ile sabitledim. Bu ikinci. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 adet zincir çekip bu ara noktasına girdim, kapattım. 3 adet zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde üst kısmımız. Şimdi bir adet zincir çekip örümcek çekiyorum. Bu örümceğin boyutu buraya, buradaki 4 zincirli araya ulaşacak kadar olması gerekiyor arkadaşlar. Örümceğimi buraya kapattım bakın. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3 ve 4 zincir. 4 veya 5. Bu aradan girip kapatalım. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip sık iğne ile sabitledim. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3 ve 4, 5 zincir. Bu aradan girip kapattım. Tekrar 3 adet zincir yuva içerisinde sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip sık iğne ile sabitledim. Bakın 3 tane pimpirim yaptım. 1 adet zincir çekip yine örümcek çekiyorum. Örümceğimin boyutu dediğim gibi buradaki noktaya ulaşacak kadar olması gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki 4 adet zincirli noktama ulaşacak kadar, ne gelecek ne de çok bol olacak. Onu siz ayarlayacaksınız bu şekilde. Bu şekilde devam edip gidiyoruz. Buraya da 3 adet pimpirik yapıp tekrar araya örümcek çekerek karşıya şuradaki boşluğa geçeceğiz arkadaşlar. Sıralı güzel bir oya oldu. Prenses tacı olsun. Bu oyanın sıralı prenses tacı olsun arkadaşlar. Şuradaki şeylerden dolayı ben bunu kamera arkası örüp ekran resmi almanız için dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur.
Dediğim gibi şuradaki trabzanları biraz daha azaltırsak sanki daha güzel olacak arkadaşlar. Ama tabii haliyle bu ütüsüz bir model şu an için. Yine de güzel durdu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Modeli gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.